Pera, senin ne işin var burada? Ne işin var burada dedim. Aslı nerede? Anahtarı getirecekti Pera. Susma, konuş.
Bana satranç hamleleri kitabını vermiştiniz. Ve çalışmamı istemiştiniz. Çalıştım. Ama ben hamleleri zaten biliyordum. Sadece bilmiyormuş gibi davrandım. Hatta bazı şeyleri başından beri bildiğim halde bilmiyormuş gibi davrandım.
Haddini aşıyorsun Pera.
Laboratuvarda sahte bir DNA raporu düzenlediniz. Aslan'ın kayıp kardeşi diye okula sahte bir kardeş gönderdiniz. Ama onun gerçek kardeşini ondan sakladınız. Benden de sakladınız. Başından beri Aslan'ın kardeşinin ben olduğumu biliyorum. Aslan'ın kardeşi benim.